Şimdi <laughs> yanımda ablam var. O bana PK XD'de görevler verecek. Ben de o görevleri yapacağım. İlk önce oyunu tanıtacağım. Şimdi petlerim var. Buradan petleri satabiliyorum bak. Para alıyorum. Karşılığında da. Bir sürü petim var. Sonra işte bir de karakter var. Şurada. Karakter yapabiliyorsun. Ondan sonra <laughs> burada benim yoğunum var. Ve orada 62 takipçim var oyunda.
Hı hı.
Sonra günlük ödüller var. Sonra başka bir tane şey var. Mağaza var. Sonra saatte görevler var. Şöyle buradaki görevleri yapıyor. Para da alabiliyorsun. Sonra danslar var. Arabalarım falan var. O kadar. Şimdi sen bana bir tane görev ver. Videoyu. Tamam. Şimdi bir tane petini sat dedi. Bir sıra dışı mı? Nadir mi? Yaygın mı? Efsanevi pet mi satayım? Yaygın. Tamam. <laughs> Tamam. Yaygın. Hangisini satsam? Tamam. Kızıl pandayı satıyorum o zaman. Sattım. Tamam. Şu anda bana para geldi ve o da yerden silindi. Şimdi ikinci görev. Şimdi de şey dedi. Bir tane <laughs> sıra dışı takası yap dedi. Tamam. Sıra dışı takası. Girdim. Sıra dışı takası yapacağız şimdi. Rastgele birisine hediye mi vereyim yoksa? Şimdi hediye mi vereyim yoksa takas mı yapayım diye sordum. O da takas dedi. Değil mi?
Evet.
Şimdi tamam, birisi istek attı. Rastgele bir sıra dışı hayvan koyuyorum. Bir dakika. Herhangi diyeyim. Herhangi sıra dışı. Herhangi sıra dışı. Var mı? Var mı? Evet, domuz verdi. Kabul ediyorum. En azından adi bir takas oldu. Tamam, aldık. Şimdi üçüncü görevi ver. Şimdi de güzel bir kız yap dedi. Videoya onunla devam et dedi. İstiyorsan sen yapabilirsin kıyafeti. Tamam. Pembe giyen bir kızım olsun. Yoksa siyah mı? Siyah dedi. <laughs> Yani havalı diyorsun.
Evet.
Tamamdır. Şunları, şunu giyeyim, şunu giyeyim, şunu giyeyim. Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Hı.
Şunu giyelim. Bunu giyelim.
Şunu giydim. Başka şunu giyelim. Ya da şunu mu giysek? Bir de şöyle yırtık bir şey giyelim. Şunu giyelim, şunu giyelim. Sonra şunu giyelim. Sonra bunu giyelim. Sonra şunu giyelim. Dur, giyemedim. Tamam. Tamam, şunu giymeyeceğiz. Ve bitti mi? Bir bakayım. Bitti. Şimdi karakteri göstereceğim. Karakter böyle oldu. Siyah giydirdim. Güzel, tamam. Dördüncü görev ne olsun? Şimdi dinozor yap dedi, değil mi?
Evet.
<laughs> Dinozor kızgın olsun suratı. Kelebek de varmış.
Kelebek de olabilir.
Yapayım mı?
Evet, kelebek yap.
Tamam. Kelebek, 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 kelebek. Şu mu? Kırmızı mı mavi mi?
Mavi.
Tamam. Tatlış. Şöyle bir şey koyalım. Sonra şöyle bir şey koyalım. Bence pembiş giydirelim. Şöyle. Şöyle kanatları olsun çünkü bu kelebek. Kelebeğin nasıl kanatları olur? Şöyle bir kanadı olabilir. Böyle de bir kanadı olabilir. Dur. Şu mu olsa? Bir bakalım. Tamam ya, bu güzel. 5 milyon öderiz. Sonra başka. Tamam. Kelebek kıyafetini yapacağız. Şöyle. Şöyle bir ayakkabı giyelim. Tamam. Şimdi şunu giyelim. Ve bitti. Ve karakterimi yaptım. Yüzü ve kanatları kelebek şeklinde.
Güzel olmuş.
Tamam. Bu kadar. Evet. <laughs> Bu kadardı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.